Enerji verimliliği nedir?
Enerji tasarrufu işte bu mantolama sistemi ile ilgili enerjide kullandığımızda evi biraz daha soğuk günlerde sıcak tuttuğu için daha az yakıyorsunuz. Sıcak günlerde o mantolamanın ısıyı içeriye tam geçirmediği zaman oradan da bir ekonomi faydası oluyor. İyi bir planlama, iyi bir güzel bir şey.
Fazla usulsüz yanan elektriği kapatmak, israfı önlemek.
Elektrikleri kapalı tutulması, ondan sonra kapı pencerelerin izolasyonlu olması.
Ya enerji tasarrufu deyince bence yenilebilir enerji kaynaklarının daha fazla kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Enerjiyi tasarruflu kullanmak, verimli kullanmak, kaçırmamak, kaybetmemek.
Evde enerji verimliliği için neler yapıyorsunuz?
Evimde e, genellikle geceleri saat ondan sonra makinem yıkanır. Geceleri saat ondan sonra şofbenimi açarım. Budur yani ekonomik yaptığımız şeyler. Faturaları düşürmek için. Başka bir çaremiz yok ya.
Her şey zaten enerji tasarrufu yapmayan <laughs> yaşayamaz gibi devirde. Tasarrufsuz yaşanmaz ki. Gereksiz ışık, lamba, ne diyeyim, bilgisayar, televizyon zaten hiç çalışmıyor. Normalde açardık böyle ses olsun diye, artık onu da yapmıyoruz. Genel olarak pek bir şey kullanmıyoruz.
Işıkları çok fazla açık bırakmamaya çalışıyoruz, özen gösteriyoruz.
Evimizde arıtmamız var. Yani arıtmamızın suyunu rogara ya da diğer şey değil de tamamen bahçe odaklı kullanıyoruz. Yani o yüzden çocuklarımızı da buna göre bilinçlendiriyoruz.
Biz önceden şofben tarzı kullanıyorduk ama mesela şu an güneş enerjisi bağlattık ve bunu kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü hem daha doğaya zararı az, yani hem maddi olarak da öyle. Onu yapıyoruz.
Yani. Elektrikleri hiç açık bırakmıyorum genelde. Tasarruflu kullanıyorum yani.
Yaz aylarında artan sıcaklığa karşı evinizde hangi önlemleri alıyorsunuz?
Vallahi evimizde e, klimamız yoksa balkonda oturuyoruz. Balkonlarda sıcak oluyor. Yatma bir şeklimiz olmuyor. Nem olduğundan dolayı olmuyor. Biz balıkçı olarak da rahatsız oluyoruz. Yani sıcaktan rahatsız oluyoruz.
Klima kullanıyoruz, vantilatör.
Evimizde sadece klima kullanıyoruz. Soba kullanmıyoruz. Burada Marmaris'te pek soba yakan yok. Yani klimayla herkes geçiniyor. Zaten burada mevsim, e, kış mevsimi dediğiniz bir dört ay falan sürer. O da sabahları bir de akşamları kırağı olur yani soğuktan. Normal gündüzleri de herkes denize girer, tişörtle dolaşabilirsiniz.
Ben klima bana dokunduğu için ben klima kullanmıyorum. Çok sıcaklarda vantilatör kullanıyorum. Bu evet, hem maddi olarak hem sağlık yönünden ben klima kullanmıyorum.
Şimdi normalde klima kullanıyoruz. Ama bu Muğla için geçerli değil. Fazla kullanamıyoruz. Neden? Ücretler çok yüksek. Mesela ben İstanbul'da bir ayda doğalgaz olsun, diğer her şey, yani elektrik, su, her şeyle birlikte üç yüz dört yüz lira ödüyorum.
Burada sadece elektrik, eğer sadece klima kullanırsam, ama dükkanı görüyorsunuz üç beş lamba var. bin bin beş yüz lira para ödüyoruz. Yani klimayı da sadece çok çok sıcak olduğunda kullanıyoruz.
Devamlı klima.
Klimayla serinliyoruz. Ee, tabii ki alerjik etkileri var ama Marmaris gibi bir yerde e, baca sıkıntısı olduğu için klimayla mecburen ısınıyoruz.
Artan sıcaklara karşı evin mantolaması yaptırılıyor. Ya bunu yaptık. Biraz faydasını gördük mü? Gördük. Ee, işte pimapen doğramalar, e, ahşapları söktürdük diyelim, alüminyumları pimapen çift cam yaptırdık. Böylelikle bir e, masrafların azaltılması anlamında faydasını gördük.
Klimayla serinliyoruz. Yapacak başka bir şey yok çünkü Marmaris oldukça sıcak. Hele Temmuz ve Ağustos aylarında. Şu anda tabii çok güzel. Şu anda gerekmiyor ama yazın mecburuz.
Klima kullanmaya çalışıyoruz. Evet, başka bir alternatif yok. Bir de e, vantilatör. Bunun başka bir şey çaresi yok gibi. Klima veya vantilatör kullanıyoruz. Bunun dışında bilmiyorum yapacak üçüncü bir formül var mı? Yok gibi.
Sıcaklara karşı evimizde e, klimamız varsa klimamızı açıyoruz. E, serinlemek için mutlaka e, camı açacağım, pencereyi açacağım. Bu, bu şekilde serinliyoruz. E, yaptığımız işlem bizim bu.
Şu anda sıcaklıklara karşı klimamız var ama klimalarımızı kullanmıyoruz. Çünkü e, bayağı bir rahatsızlık yaptığını, boğaz kuruluğu vesaire kronik rahatsızlıklarımız olduğundan dolayı şu anda tam kullanmıyoruz. O yüzden fazla şehir ortamında kalmayı tercih etmiyoruz. Sürekli zaten mesaideyiz. Mesaide olduğumuz için zaten evimize geldiğimiz zaman zaten birçok zamanda sıcaklığı hissetmiyoruz ya da günümüzü sahillerde, denizde geçiriyoruz.
Genelde klima kullanıyoruz ama ben klimanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani gerek hasta falan da ediyor. Yani onun dışında başka hiçbir şey yapıldığını düşünmüyorum açıkçası. Bu kadar yani. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Önlem olarak da yapılabilecek bir şey göremiyorum yani.
Ben genelde vantilatör kullanıyorum.
Şey, vantilatörle serinledim. Başka bir şey kullanmadım.
Binanızda ısı yalıtımı var mı?
Yok, yok.
Yok. Marmaris'in genelindeki binalar eski. Zannedersem insanlar yavaş yavaş yaptırmaya başladı ama ne kadar olduğunu bilmiyorum yani. yüzde elli diyebiliriz belki, yüzde kırk olabilir.
Binamda ısı yalıtım yok, gerek yok. Buralarda kimse ısı yalıtım yapmıyor. Gerek yok yani.
Yok.
Ee, yok. Yok, genelde yok. Zaten çoğu eski bina. Yeni bina fazla yok. Oteller hariç. Geneli eski. Şuralarda da görebilirsiniz.
Genelinde ısı yalıtımı yok.
Yok, öyle bir şey yok.
Yok, ısı yalıtımı yok. Ee, yeni ev olanlar zaten yapılı olarak giriyorlar ama eski binalar bizimki gibi mesela e, çok büyük bir tabii e, fahiş fiyatlar, her şey zam geldiği için aslında düşündük biz bir siteyiz, yaptıralım mı diye araştırma, fiyat araştırması yaptık. E, çok yüksek olunca tabii herkes yanaşmadı. Herkes yanaşmayınca da yaptıramadık. Yaptıranlar var ama görüyorum, duyuyorum.
Mantolama tabii var. Var, evimde var.
Var. Ben mantolama yaptırdım evime. Evet, iki yıl oldu.
Şu anda bizim binamızda ısı yalıtımı var. Montolamalı ondan sonra. E, o, o yüzden ısı yalıtımlı binamız, işte kullandığımız binamız ısı, ısı yalıtımlı, evet.
Isı yalıtımı var.
Var, evet.
Mantolama yapılmamış.
Yok, eski bina olduğu için yok.
Isı yalıtımının faydalarını gördünüz mü?
Öncelikle ısı yalıtımı tabii enerji tasarrufumuza, bir de faturalara da yansıyor, her şeye yansıyor da ilk başta bunu yapmak için biraz maddiyat güzel olması lazım. Ama zaten kendini dediği üç dört yılda çıkartıyor. Yani aslında mantıklı bir şey. Herkesin yapması lazım ama öncelikle biraz maddiyat lazım.
Açısından değil de hani normalde evi ısıtma, yalıtım açısından çok iyi olduğunu duydum. Ee, yazın serin, kışın daha sıcak olduğunu.
Mesela e, yaptırmadan önce e, kışın ben İzmir'de Bayraklı'da oturuyorum. Çok soğuktu. Bir Ocak ayını hatırlıyorum ben. Yani evde durulacak gibi değildi. O alüminyum doğramı değil attık, pimapen çift cam yaptırdık ve ondan sonra rahatladık. Elektrik faturalarını e, ısınma anlamında o zamanlar mazot yakıyorduk, kat kaloriferi yakıyorduk. E, fiyat e, tabii ki düştü. Sonra doğalgaza geçildi. Şu anda o doğalgaz gerçekten rahat. Dışarıdan dolarla da alınsa ama rahat. Evet. Sıcak biraz daha evin içine daha az işliyor. O, o şekilde bir fark olabiliyor.
Hem ısıyı tutması hem serinliği muhafaza etmesi. Bir şey gibi yayla evi düşünün. Dışarısı sıcakken içerisi bir ölçüde serin olabiliyor. Boya badana çok gerekmiyor. Daha korunmalı gibi gibi.
Gördüm. Mantolamanın faydası oldu açıkça. Mantolama yüzde otuz, yüzde kırk civarında bir e, ekonomi sağladı. Sağladı, evet. Bunu inkar edemeyiz.
Isı yalıtımının faydalarını mutlaka görüyoruz. Yani çünkü ısı yalıtımı olmayan binaların elektrik faturaları daha çok yüksektir. Daha fazla gelir.
Var, evet. Yani ben babamdan duyduğum kadar söyleyeyim. Babam diyor ki eskiden daha çok geliyormuş. Şu an mesela e, faturaya yansıdığını, hem ısıyı daha fazla e, hapsettiğini falan bu şekilde söylüyor. Yani o kadar.
Yani sıcağı soğuğu korur, geçirmez.
Evet, çok faydalı. Isı yalıtım çok faydalı. Ben bu yaz Antep'e gittim. Bayağı Çok yani iyi yani. Hem soğuğu geçirmiyor hem sıcağı geçirmiyor. Çok faydalı. Ama burada göremedim. Bilmiyorum, Marmaris'te hiç görmedim yani. Antep'te bayağı vardı yani, yapılmıştı bina.
Yaz aylarında elektrik faturanızda artış gözlemliyor musunuz?
Normalde iki yüz iki yüz elli falan T L geliyor klima yanarsa eğer. Yani normali gelmezse, yani normalde bir buzdolabı çalışsa, bir televizyon çalışsa yani çok çok yüz, yüz T L, yüz elli T L geliyor. Ama klimaya vurduğun zaman ortalık bir dünya.
Tabii çok yüksek.
Bak altıda yedide falan açsanız, işte sabah yedi sekizde kapatmış olsanız size de gelecek normal bir klimada üç yüz üç yüz elli bir fatura gelir.
Fazla geliyor, evet. Ama ki zam geliyor tabii. Her ay her ay zamlar artıyor. Öyle.
Tabii ki. Ee, çok yüksek, çok fahiş <laughs> fiyatlar ödüyoruz. Ee, hem serinlemek hem ısınmak amaçlı klima kullandığımız için elektrik fiyatlarının da çok yükseldiği için bu dönemde özellikle çok şikayetçiyiz bu konuda da. Çok yüksek.
Tabii oluyor. Olmaz olur mu? Zaten elektrik fiyatları çok yüksek. E, maalesef çok para <laughs> talep ediyorlar, istiyorlar, alıyorlar zaten. Evet.
Çok. Çok. Evet, maalesef hele şu an son zamlardan sonra elektriğe falan e, bayağı zorlandık. E, vantilatörü genellikle tercih etmeye çalışıyoruz. Çünkü fiyatlar yüksek, emekliyiz. Yüksek fiyatlar biraz zor.
Mutlaka e, klima kullandığımız dönemde elektrik faturasında artış olacaktır. Bundan kaçınılmaz yani.
Tabii canım, doğal olarak e, şimdi ay bazına baktığımız zaman e, yüzde otuz ile kırk arasında elektrik faturamızda artışlarımız kaydediliyor.
Çok fazla. Yani inanır mısınız, kışın tamam hadi neyse, mesela biz kışın da klima kullanıyoruz Antalya'da olduğumuz için ama yazın üç katı dört katına yakın fazla para geliyor.
Kesinlikle fazla.
Isı yalıtımı sıcak iklim bölgelerinde mi, soğuk iklim bölgelerinde mi yapılmalı?
Soğuk. Evet.
Soğuk iklim bölgelerinde gerekli benim bildiğim. Sıcak iklimde gerek yok yani. Benim bildiğim bu.
Bence hem sıcak e, iklimde hem soğuk iklimde olmalı.
Tabii ki soğuk iklimlerde diye düşünüyorum. Nasıl diyeyim size. Şimdi burada aslında Türkiye'de ne çok fazla soğuk var doğular hariç, ne çok fazla sıcak. Isı yalıtımında ikisinden de kar ediyorsunuz yani. Soğukta yine biraz sıcakla, zaten dışarıdan fazla soğuk girmediği için sıcakla idare ediyorsunuz. Sıcakta da normal biraz hafif soğukla serinleyebiliyorsunuz. Mantıklı yani.
Bence soğuk. <laughs> Ben sıcağı sevdiğim için hep soğuk, üşüyen bir insan olduğum için <laughs> hep sıcaktan yanayım o yüzden. Ama tabii e, sıcaktan yakınan insanlar da sıcak yiyecek herhalde.
Her iki tarafta da uygulanmalı. Yani hiç fark yok. Sıcaktan sıcaktan korunmak için.
İkisinde de olmalı diye düşünüyorum ben. Ben Ankara'da da oturdum. Orada da yalıtımlıydı. Burada da ikisinde de faydasını gördüm.
Mantolama yaptırdığımda hem yazın bir deneyim dedim nasıl oluyor? Sıcağı geçirmiyor, biraz serinleme oluyor. Kışın da soğuğu geçirmiyor. İyi bir mantolama olursa faydası oluyor binaya, öyle tahmin ediyorum. Evet, güzel. Ben her iki mevsimde de denedim, faydasını gördüm.
Ya bence her iklim bölgesinde yapılmalı. Çünkü sıcak iklimde de bence klimanın serinliğini koruyor. Sıcak, soğuk iklimde de tam tersi kaloriferin bence şeyini koruyor. Yani daha çok ama benim gördüğüm soğuk iklim olan yerlerde daha çok yapılıyor. O da kışın zor geçmesin diye bu şekilde yani.
İkisinde de yapılmalı bence.
Hem sıcak hem soğuk, hem sıcağı soğuğu geçirmediği için. İkisine de çok faydalı. Öyle düşünüyorum yani.
Klima kullanıldığı dönemde rahatsızlığa neden oluyor mu?
Klima aslında klima bence yasak. Olması lazım. Niçin? İçeriği kurutuyor. Her yer kapandığı zaman nefes alma bir şansın olmuyor. Yani bir pencereye açsan o klima dışarıdan üflüyor seni. Üflediği zaman tükürükler, yani özür, tükürüklerin bile gırtlağında kuruyor. O yani klima hiç iyi bir şey değil aslında. Hiç iyi bir şey. Klima hiç iyi bir şey değil. İnsan bir ufak bir penceresini açar, normalde havalandırmasını yapar. Ama klima kötü yani. Çocuklarınız var, aileniz var, ne bileyim bebeğiniz var, uyuyor, açıyor adam klimasını. O rahatlayayım diyor, sabahleyin çocuk bakıyor, öksürüyor. Neymiş? Tükürükten rahatsız olmuş. Nefes alma bir şansını kalmıyor, kurutuyor içeriği.
Tabii. Nezle, grip, bel ağrısı, sıkıntı çekiyoruz. Hiç kullanmayı tercih ettiğim bir şey değil klima. Sağlıksız bir şey.
Vallahi rahatsızlanmıyoruz. Normal alıştık belki de. Bilmiyorum yani yirmi yıldır burada olduğum için alıştık sayılır yani.
Tabii ki. Yani tutuluyor mesela, böyle çalışıyoruz, tutuluyor veya kırılmaz takıyoruz. Boynumuz ağrıyor şeyden. Soğuktan, bir de klimanın tam altında olduğumuz için evet bazı sorunları var.
E, alıştığımız için hayır. E, rahatsız olmuyoruz.
Dönemde tabii ben de yaşım itibarıyla da boğaz ağrısı falan yapıyor. Boğaz kuruluğu, burun kuruluğu yapıyor. Ama çaresi de yok yani.
Diyorlar ama ben çok çalıştırmadığım için onu belgeleyemedim ama böyle e, zararlı olduğu söyleniyor.
Klimanın e, tabii e, olumsuz etkileri olduğu söyleniyor. E, öyle deniliyor. Yani klima aslında pek sağlıklı bir şey değil. E, araçlarda bile klimanın e, ne bileyim özellikle pandemi döneminde trafik sıkışıklığında açılmasının doğru olmadığı söyleniyor.
Beni çok etkili, hiç rahatsız oluyorum. Klimanın altında fazla oturamıyorum, rahatsız oluyorum. Gerçekten de öyle yani.